Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Euro iki bin on altı oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro iki bin on altı oynuyoruz. Sesini kısayım ya, sesini keseyim. Arkadaşlar tabii ki hangi ülkeye alacağımızı biliyorsunuz. Hiç şey yapmaya da gerek yok demeye de. Türkiye. <clears throat> Sesim gitti. Arkadaşlar şimdi şunları bir seçelim. Şunları kapatalım daha doğrusu. Şuradan da bir şey seçelim. Şuradan da şunu. Allah. Ha. Burak Yılmaz'la oynayalım arkadaşlar. Sonra Arda'yla, Selçuk'la, Cenk'le devam ederiz. Polonya'yla oynayacağız, Lewandowski. Arkadaşlar bilgisayar kasabilir bazen, e, kasıyor. Aa, kasma dolayı rahat oynayamıyorum ben de. Ama düzeliyor zaten. Bir, şöyle bir epey bir maç oynadıktan sonra düzeldi. Bunlar da böyle olurdu. Ben rahat edebiliyorum. İnşallah siz de rahat edersiniz. Daha arkadaşlar ilk videom. Arkadaşlar video çekeli epey bir oldu. Ya bu video değil. Daha ilk attığım Süper Doğuş diye bir tane video çektim. Onda kanalı işte benzetiyorum. Ya hiç şey yayınlıyorum. Arkadaşlar böyle oyunlar çok gelecek. Aşağıda gördüğünüz e, Euro iki bin on dört şeydir, Copa iki bin on beş falan. Onlardan gelecek. La Liga iki bin on beş iki bin on altı. Arkadaşlar siz de bu siteye girip oynamak istiyorsanız böyle oyunları dvadi nokta com diye yazabilirsiniz. Çok güzel bir site. üç bir yenildik kasmadan dolayı arkadaş, kasmadan dolayı. Arkadaşlar bazen sesim gelip gidebilir. Onun için kusura bakmayın. Ee, mikrofon yakından alıyor, uzaktan almıyor fazla. O yüzden Hırvatistan bizi gerçekte bir sıfır yendiydi arkadaşlar Eylül iki bin on altıda. Şimdi acısını çıkarabileceğim mi? Bakalım. Hayır. Of. İşte bazen arkadaşlar top arkama düşüyor. S-, e, arkadan sekip kaleyi, kendi kaleme gol atıyorum. Bu da sinirime gidiyor. üç sıfır arkadaşlar.
altı sıfır oldu arkadaşlar. altı sıfır harika bir galibiyet aldık. Ya dediğim dediğim gibi arkadaşlar, e, kasmayınca ben rahatlıkla yenebiliyorum. Ama kasınca bana biraz şey oluyor işte. Zor geliyor. Şimdi İngiltere ile oynayacağız. Ah, Arda Turan'ı alacaktım. Unuttum, direkt geçtim. Hep güçlü rakiplere gelince kasıyor, güçsüzlere gelince kasmıyor. Dedim arkadaşlar, burada bir tur oynuyoruz ya, bu maçı kazanmam lazım. Yoksa Polonya ile İngiltere gider galiba ya. Ben yanlış yanlış hatırlamıyorsam öyle galiba. Hayır. Ah. Adam harita almış. Ben Burak'la oynuyorum. iki sıfır oldu arkadaşlar. Hayır. Aa, video çekiyor mu diye baktıydım. O da oradan attı ya. Böyle olmaz ya. Oo, çıktık arkadaşlar. Yükseldik. Arkadaşlar ben e, bunu şimdi oynamayacağım. Arkadaşlar bu videoya üç arkadaşlar bu videoya bunu şimdi oynamayacağım. Bu videoya üç like gelirse e, bunu bu tarafını çekeceğim. üç like gelmese çekmeden kendim direkt oynarım. <laughs> Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye.